Yanı başında dururken ellere bıraktın beni. Günlerim zindan olurken yıllara bıraktın beni.
Hiç gelmesen de benden gittikçe yine bana geldi gözlerin. Kalbimi sürgüne yollayınca anladım. Unutmaya çalışsam da gözyaşlarım tek kişilikti. Sen hiç bana benim gibi gelmedin. Bundan sonra gelme. Gelme gayrı. Ey yüreksiz yar! Bu şiir sol yanına küpe olsun. Her duyduğunda kulakların çınlasın. Ahım sızlatsın gönlünü. Ne yolun ne bahtın, hangi yana dönsen yönün yok olsun. Vuslatın olmasın gayrı.
Kışı yaşarken yazımdın, sinemde yanan közümdün. Küllere bıraktın beni. Sinemde yanan közümdün. Küllere bıraktın beni. Küllere bıraktın beni. Küllere
İçime hapsettim suskunluğumu.
Küllere.
Sensizliğe mühürledim dudaklarımı. Gelme, gelme gayrı. Ne güneşin doğsun, ne gecen olsun. Yokluğumun hasreti sarsın her yanını. Savrulsun da küllerin, özlemim yaksın canını. Yürek ucuyla tutunduğum uçurumlarda bir katil gibi gelip gittin. Aşk bende bitti, sustu sevgili. Senin de kıymetin bilinmesin. Yolların çıkmaz sokak, gözün hep arkada kalsın. Pişman olup dönmek istersen, gelme gayrı. Gelme, gayrı gelme.